Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay oğlu Ali'den yepyeni kareleri sizler için hazırlıyoruz. İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay oğlu Ali'den gelen yepyeni haberleri anında kanalımızda duyabilirsiniz. Bunun için de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. İbrahim Çelikkol ve oğlu Ali'nin yepyeni videosunu sizler için hazırladık.